Oo! Soğuktan ölmeyiz herhalde. Bak fener var yerde, fener. Oh be. Evet arkadaşlar, Forest'ın yeni bölümünde yine karşınızdayız. Muhabbetle devam ki. Yamyam gebertiyoruz ki.
Yo.
Hadi bakalım. Burada ne var lan?
Cızbız cızbız.
Dur bakalım. Oha. Hiç hoş bir fotoğraf değil. <laughs>
Hocam delirtmeyin beni ha.
Dağıt ulan burayı. Hadi bakalım. Bulduk yeni bir mağara. Yine yeni bir mağaraya giriyoruz bakalım inşallah. <laughs> Aa, gazoz var.
Çök çök çök.
Oo. Aa, bunlar kırılmıyor muydu lan? Bu tarafta da yol var sanki. İki yol mu var? Neyse oradan gittin sen, hadi geleyim arkandan.
Aynen. İlk önce soldan bir döndüm ben bakalım da. Hem burası çok karanlık bu arada. Niye bu kadar karanlık? Heh, tamam aydınlandı şimdi. Su var burada.
Şurada sandıklar var. Bir şey var mı içinde bilmiyorum ama bir şey çıkmadı. Boş çıktı.
Cacık.
Şurada bir şey var. Bak bunda içecek varmış. Gazoz istiyorsan al.
Dolu dolu bende var. Bir yerlere gidiyorum kafama göre ama hadi bakalım.
Dur geliyorum. Arkandayım.
Çakmak yapmıyorsun sen bekle.
Ya çikolatan var mı?
Heh. Aha. Neyin var mı?
Ya da ateş yapıp yemek yiyelim.
Çikolatan mı? Ha.
Aa bu ne lan? Aa oyuncak parçası mı bu? Aa yok lan, bu ne? <laughs>
Çikolata mı istedin?
Aynen. Çikolata please. Thank you. Hemen lüp. Yalnız bu bile ya yok, biz bir ateş yakalım şuraya, dur. Şuraya dalmadan bir ateş yakalım.
<laughs> Yalnız burası büyük bir yer. Bence içeride bir şeyler var.
Şu etleri bir atayım. Sen aç mısın?
Abi bir tane et atayım ben de ya.
Dur ben attım attım. Sen atma.
Attım artık ben de yapacak bir şey yok.
Her yer et oldu. Cızbız ke hadi bakayım. <laughs> Yalnız şu an papaz kıyafetini giydim. Nerede o? Bir de haç aldım. Nerede? Eline alınmıyor mu haç? <laughs>
Ha, yok. Karıştı. Yalnız çantanı karıştırma seslerim bana geliyor. Çok garip. Hissediyorum şu an.
Allah Allah. Hadi karıştır bakalım bir.
<laughs> Karıştırayım.
Aa evet. Bir de yankı yapıyor ha. Doyur doyur karnını. Fulle.
Alıyoruz mu? Hazır mıyız? Muhammed.
Buradayım buradayım.
<laughs> Hadi dalıyoruz ki. Aa, bir tane daha çıktı.
Öh. Lan bu ne? Anam boss var bir yerde.
Oo! Direkt burada çıktı. Spreyleri at.
Korktum. Çok korktum çok çok.
Nerede lan o?
Beni yakma şimdi de. Çok korktum ama ya.
Harbiden direkt karşımıza çıktı ya. Ölmüyor lan.
Spray'in hepsini kullanma bu arada direkt ya. Tamam yanında bırak işte.
Öldü zaten o, değil mi?
Aynen. Normal zombiler var.
Hemen hop. Zırhımızı da alalım. Giyelim. Tamam.
Şu normal zombileri ben bir halledeyim.
Geliyorum. Başka var mı?
Yok.
Etrafta bir şeyler var mı?
Bilmiyorum.
Lootlanacak. Biz feneri falan da bulmadık değil mi? Biz çok ilkel kaldık ya.
Evet evet.
Pillerimiz falan var ama fenerimiz yok.
Ben bir yere gidiyorum şu an ama hadi bakalım.
Çakmak da ne çakmakmış be. Gazı bitmiyor valla.
Helal olsun ya. Yapan kaliteli firmaymış.
Aa, burada da var yamyam. Hayır. Bu pert. Lan vurma lan. Aa. Çabaya bak lan.
Pardon.
<laughs> Aa, çadırın içinde yine bir fotoğraf. Hadi bakayım. Aa, almıyor lan. Niye?
Benim de almıyor şu an diye. Hocam fotoğraf versene. Fotoğrafı.
Almıyor lan bildiğin.
Aa, harbi almıyor.
Ne bir yeri gösteriyor.
Fotoğraf bozuk hocam.
Anlamadım.
Yalnız sağdan soldan ses geliyor burada.
Biz bu mağaraya girmedik değil mi?
Bence girmedik.
İnşallah girdiğimiz mağaraya girmemişizdir tekrar. Burası patlatılıyor mu?
Hayır.
Hayır. Bir tane daha yol vardı, ona mı gideceğiz şimdi?
İple çıkan bir şey var ama nereye gidiyor acaba?
Oradan inmedik mi biz zaten?
Hayır ama çıkış ki bence. Baya yukarı çıkıyor çünkü.
Oo, bir sürü sandık. Gazozlar. İç yenisini al hatta.
Patlayıcı yap gerekirse ya.
Aa, öyle bir şeyler yapabiliriz evet. Alkoller falan var. Ortalıkta bir şeyler var mı? Var. Çubuklar var. Alkol. Aha! Yamyam geldi lan. Gel lan buraya. Dur bakalım şimdi patlayıcı yapalım. Alkol.
3 tane patlayıcı yaptım.
Ne koyuyorduk lan buna? Saat koyuyorduk. Bant koyuyorduk. Bozuk para koyuyorduk değil mi? Aynen.
Aha.
Alkol bu. Saatler neredeydi lan? Aa, başka saat yok mu? Bir tane mi saat alınıyor?
Yo.
Lan saatler şeyin arkasında kalmış. Heh. Alkol, bant, bozuk para. Bozuk para, alkol, saat. Ne koymadım? Bant koymadım. Tamam. Bunu bununla mı birleştiriyoruz? Kafa bombası da yaptım bir tane. Heh.
Güzel.
Tamam. Şimdi bir tane daha şey yapayım. Bant, bozuk para, alkol. Bayağı yaptım. Neyse bir tane kart da kalsın. Heh. Tamam.
Kalsın kalsın lazım olur.
Aynen.
Ben bir yere gidiyorum hadi bakalım.
Neredesin?
Ne bileyim ben.
Geliyorum. Geliyorum valla.
Ne var burada? Aa, oyuncağın üçüncü şeyini bulduk.
Aa evet. Bunu birleştirebiliyoruz mu?
Hayır.
Hayır.
Farklı farklı şeyler sanırsam.
Bozuk para. Şu saatleri alalım. Burada bir ateş varmış.
Demek ki girmemişiz bak üçüncü parçayı bulduğumuza göre.
<laughs> Şey olmadan gidemeyeceğiz sanırım bu yolu. Yok gidemeyiz. Ama suyun altında öleyim deme. Yok bir yol yok yani burada.
Yani burada başka bir şey yok.
Aynen. Yani o şeyi bulmamız lazım. Neydi onun adı işte. Oksijen şeyi var ya. Aa, burada bir yol var.
Geliyorum.
Biz buradan mı geldik? Buradan gelmedik herhalde.
Hayır, bu kadar dar bir yerden geçmedim ben.
Aa, burada çıkış varmış ama. Bu girişi de işaretleyeyim mi çıkıp?
Olur. Ben de bir şey koyayım.
Karıştırmayalım sonra. Aynı yere girmeyelim yani.
He.
Aa, işaretlemişim lan.
Nereden çıktın biz?
Oğlum aynı yerden mi çıktık biz? Yo. Aa, biz buradan girmişiz.
Yo.
Bak.
Ne var lan burada? He.
Ortadaki deliği gösteriyor herhalde.
Hayır sanmıyorum. O zaman?
<laughs> Evet. Şimdi ne yapacağız?
Evet.
<laughs> Mağara.
<laughs>
Nerede? Allah'ım çok gezdik ya.
Bayağı gezdik ya. Tüm haritayı tavaf ettik bildiğin.
<laughs> Allah. Şuna bak ya. Her yer açık ya.
Heh, şu kutsal ağacın altında patlatacak bir yer var. İstersen patlatalım orayı.
Aa, doğru lan. Orada silah parçası vardı.
Evet. Gelmişken gemiyi de bir ziyaret ederiz ha.
Aynen.
Atıyorum ben dinamit.
Şu bul at bakalım. Eğil.
Koydum vallahi.
Oo. Bu mu?
Aynen.
Bu mu yani? Ne verdi şimdi o? Hiçbir şey.
Verdi verdi. Bak şeyin altında.
Eski silah parçası.
E yani. <laughs> Ne bekliyorduk başka?
<laughs> Yer etti beni. Hadi bakayım. Burada yemek var mıydı lan? Bozuk para var.
Hacım açmıyor mu bu burayı?
Açmıyor mu?
Açmıyor. Hacım buraya ne lazım ya?
Açmıyor. Buraya başka bir şey lazım demek ki. Onu bir yorumlara yazsınlar ya. Aa bak burada da tüp var. Tüp var da ne işimize yarayacak? Yemek lazım. Yemek yok mu?
Çikolata mikolata var, ben onları alıyorum.
Nerede?
Burada.
Aa evet. Yiyeyim bari. Açlıktan gebereceğim yoksa. Almışım ben de ama. Nereden aldığımı bilmiyorum.
Hadi gidelim şu mağaraya.
Hadi gidelim. Şimdi kutsal ağaçtan mı gidecektik?
Aynen. Kutsal ağacı sırtını vereceksin. Dümdüz gazlayacaksın.
Gel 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 gel.
Buldun mu?
Gel ya gel.
Bu mu? Acaba?
Yamyam sandım lan seni, dur.
<laughs> İnşallah budur yani.
İşaretlenmemiş sonuçta ya.
Dur işaretleyelim de. Bekle.
Oh ya.
Neredeydi o işaret? Arkadaş bu ne ya?
2 saattir yeter ya. Ben giriyorum valla, ben anlamam.
Hadi geldim. Bence bu mağara böyle, o mağara yine bu mağara değil gibi ama. Yine en azından farklı bir mağaraya girdik.
Keşfedilmemiş ya.
En azından önemli olan o. Aynen. Hadi go go go. Oh be. Bir rahatlama geldi şöyle lan.
Bana da geldi bu arada, çaktırma.
<laughs> Aha yamyam. Ha şöyle ya. Aha. Çabuk öldü lan. Burada ne varmış? Paralar. Bu katana'nın olduğu yer mi lan yoksa?
Bilmiyorum.
Iska geçmeyelim bir yerlere de.
Valla ben her yeri arıyorum şu an.
Aynen. Kumaş. Tamam. Burada bir defter var. Bak ortadaki deliği defter diyorum, kağıt. Ortadaki deliği çizmiş.
Evet.
Bizim çocuk bize mesajlar veriyor herhalde.
Ses var.
Kasket var. Oha. Lan o kadar hızlı geliyor ki. Aha. Sıslama lan. Tamam. Var ya zırhım bir tane kaldı.
Benim yok bile şu an.
Yok olması daha tehlikeli tabi. <laughs> Aa buradan çok kötü bir yere iniyor da şu etrafı bir inceleyelim bir saniye.
Aynen.
Bir şey kaçırmayalım. Burada ne var?
Buradan nereye gidiyor? Buradan da bir yere gidiyor.
Bak fener var yerde, fener.
Yemiş.
Oh be. Feneri bulduk.
Aç feneri aç. Pil var, şey var ya. Oh be.
Oh.
Aga be, sonunda. Evet.
Devam.
Aha da bulduk. Aga be, sonunda. Şimdi buradan dalacağız mı? Evet.
<laughs> Aynen.
Sonunda be. Giydim. Tamam. Atla abi.
Abi ben anlam daldım.
Aga be. Oh.
Oh. Ha bebek sesi var.
Bebek sesi var, bir de bebek de var. <laughs> Hem de oha. 3 tane.
Oha.
Düştün mü?
Yok canım gitti sadece.
Suya girdiler la. Alkol malkol var şurada. İşaret fişekleri. Şurada bir şeyler var. İlaç. Bu ne? Heh, gazoz. Topla. Buradan yine dalacağız herhalde. Dalıyorum ben.
Yolla.
Hadi bakayım. Ben soğuktan ölmeyiz herhalde. Heh. Oğlum, çok acayip bir mağaraya geldik.
Ateş yakalım bence burada bir. Kapıya geldik.
Oo. Dur şurada bir ateş yakalım. Oyun sonuna mı gidiyoruz ya lan yoksa?
Yok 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 dondum ben. Gidelim gidelim gönder gelsin.
<laughs>
Oh.
Bir rahatlama geldi değil mi?
<laughs> 2 saattir arıyoruz mağarayı ya.
Vallahi ya. Şuradan taşları alan bari. Heh. Hadi koy bakalım. Aa, feneri alayım elime, dur. Heh. Burada bir şey yok. Burada neler var? Bu ne lan? Yine kitap bulduk. İncil. Her yer İncil burada.
O burada da ateş varmış lan. Bak sana benzin lazımdır al.
Bu ne? Yerde bir şey var. He. Aa, balta var lan, balta var. Paslı balta al.
Aa, paslı balta. Ne işe yarıyor?
Ne bileyim bir şeye yarıyordur, al gitsin. Aa, engellemesi full lan, güzel.
Engellemesi full de. Modern balta daha iyi gözüküyor şu an. Hız ve hasar konusunda.
Ama engellemesi full sonuçta olsun.
<laughs>
Engel sonuçta direkt yere yakıyor.
Şimdi bir dakika.
Biz yine bu suyun altına dalacağız bence.
Yine buraya mı dalıyoruz?
Bakayım. Evet.
Hadi go. Oh be. Sonunda.
<laughs>
Buradan da katanayı buluyormuşuz.
Mis.
Ayağında şeylerle kar şeylerle geziyor. Yüzüyor. Aa, burada bir şey yok.
İp var burada ya.
Yukarı gidelim o zaman. <coughs> Hadi bakayım devam ki.
Evet. Çikolata var burada.
Oo, sevindirici haber.
Ne bu? Fotoğraf var. He, patlatacak yer.
Nerede lan çikolata?
Ah, ateş var, gel lan.
Çikolata nerede?
Buradaydı ya. Almışsındır sen yine.
Allah Allah. Yo, bir tane çikolata mı? Neyse. Buradan da mı dalacağız? Devam ki.
<laughs> Şu an Mehter Marşı açasım geldi bu çektim. Aa, çıkıyoruz.
Aa, o şeyin ortasına çıkacağız.
Aynen.
Büyük gölün ortasına. Ha işte ya. Tamam.
Oh.
Ördek.
Tamam. Bundan sonra da artık herhalde şey yapıyoruz. Deliğin oradaki şeye gireceğiz.
Direkt daha gitsin ya.
Mağaraya. Sonra go to finish. Oyun sonu artık herhalde bir sonraki bölümde gelir. Hadi bakalım bir sonraki, dur ateşimizi de yakalım. Yine ateş başında videoyu sonlandıralım. Oh. Evet arkadaşlar, <laughs> bu videonun da sonuna geldik.
Oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.